Evet arkadaşlar merhaba. Ben Sistem Lisesi Tarih Öğretmeni Emre İlgüntok. Bugün de 11. sınıflarda Osmanlı Devleti'nde sosyal yardım kurumları ve bunlardaki dönüşümü anlatacağız. Şimdi Osmanlı'da sosyal yardım kurumları olarak daha önce zaten vakıflar bu işi görüyordu, bu hizmeti veriyordu. Halkın her türlü eğitim, barınma, yaşlıların bakımı, öksüz yetimlerin korunması, bakımı gibi işleri vakıflar aracılığıyla sivil toplum hallediyordu. Yani devlet vakıfları kurdurtmuyordu. Daha doğrusu vakıfları devlet memurları kuruyordu ama kendi gelirlerinden feragat ederek kuruyorlardı. Şimdi devlet bu değişimin gereği artık bu işe el atmak zorunda kaldı. Bir kere kapitalizm dünyada yayılıyor. Ekonomik ilişkiler canlanıyor. Sosyal dönüşüm var. Toprak kayıplarıyla göç edenler var. Vakıflar bunlara yetmedi. Bir yerden sonra devlet bu işi kendi üzerine aldı. Yükümlülük haline getirdi ve vergi ödeyenlerine bu sosyal ihtiyaçlarını karşılama işini devlet kendi kurumları aracılığıyla yapmak zorunda kaldı. Haliyle devlet kurumları bu sosyal ihtiyaçları gidermek için yapılan bir takım düzenlemelerle, yeni açılan kurumlarla bu açığı devlet kendi eliyle kapatmaya çalıştı. Yine bu dönemde 2. Abdülhamit okulda eğitimde olduğu gibi dönüşümde de 2. Abdülhamit dönemi oldukça canlı bir dönemdir. Sağlık sisteminde değişimle başlayalım. Mektebi Tıbbiye ve Mektebi Tıbbiye-i Mülkiye. Biri asker için tıp fakültesi gibi düşünürseniz, bir de sivil hastaneler için açılacak birçok hastane için doktor yetiştiren okullara dönüştü. Mektebi Tıbbiye'nin görselini görüyorsunuz. Taşra'ya. Taşra nedir? Merkez İstanbul. Merkez İstanbul, geri kalan her yer. Eski başkent Bursa, eski başkent Edirne, Selçuklu başkenti Konya. Bunların hepsi Osmanlı'da taşradır. Bu taşraya devlet hekim göndermeye başladı. Ve gönderdiği hekimler için oralarda sağlık müdürlükleri kurdu. Okullar gibi taşrada hastaneler açılmaya başlandı. Ve bu hastanelerin devlet tarafından yapıldığı, gelenlerin de ihtiyaçları devlet tarafından karşılandığı bir döneme geçti. Yani vakıfların üstlendiği rolü, görevi devlet üstlenmeye başlandı. Bu da sosyal devlet anlayışının önemli olgularından biri. Devlet iktisadi olarak, sosyal olarak, doğal olarak ve doğal olaylar karşısında devlet halkına bir şekilde ulaşmaya, depremde, selde, mesela 1800'lerde veba salgınında karantina uygulaması gibi bir takım önlemlerle halkın sağlığına karşı koruma amaçlı önlemler aldı. Açtığı hastanelerle tedavileri kolay hale getirdi. Zaten bu dönemde hatırlarsanız telefon, telgraf, ulaşımdaki değişim bu alana da yansıyor. Kasaba ve köylere ulaşmak eskiye göre daha kolay. Yaşların korunması, çocukların bakımı için günümüze kadar gelecek kurumlar kuruluyor. Mesela hala ayaktadır. Darülaceze Vakfı, yoksullar evi anlamındadır. Anadolu'nun çeşitli vilayetlerinden gelen, kurulan gureba hastaneleri, garipler anlamında. Bunların burada bakımı, tedavisi, yani Abdülhamit döneminde açılan okullar, hastaneler gariplere, yardıma muhtaç insanlara yardım etmek içindi. Bunun haricinde çocuklar için Etfal hastaneleri kuruldu. Şişli Etfal Hastanesi görselde görüyorsunuz. Hamidiye Etfal Hastanesi olarak kuruldu. Çocuk hastalıkları için, çocuklar için burası bir tedavi merkeziydi. Şöyle sayıca verelim. Açılan okullar oldukça, hastaneler pardon, yaygınlaştırıldı. Yani şöyle sayıca bakarsanız az bir sayı değil. 89 genel kamu hastanesi, 27 kurum hastanesi, 74 askeri hastane. Yine askeri hastaneler önemli çünkü ordunun askeri ihtiyacı, pardon, sağlık ihtiyacı önemli. Hilal-i Ahmer yani Kızılay Hastanesi, gayrimüslimler için cemaat hastanesi, yani oldukça fazla, 300'den fazla hastane yapılması Abdülhamit döneminde sağlık alanında yapılan önemli yeniliklerdir. Önemli bir sorumluluğu devletin üstlenmesidir. Burada Hilal-i Ahmer, Kızılay'ı da söyleyelim. <clears throat> Kızılay, Hilal-i Ahmer hala günümüzde yardım amaçlı varlığını sürdüren oldukça önemli bir kurum. Donanma Cemiyeti yine donanma deniz gücü için Osmanlı'nın buradaki açığını, ihtiyacını karşılamak için kurulan hastanelerden biri. Dünya Savaşı sırasında çok can kaybı yaşandı. Kızılay bunların tedavisinde bizzat görevliler, gönüllülerle görev almıştır. Yetim kalan binlerce çocuk İstanbul'a getirildi. İşgale uğrayan şehirlerden insanlar İstanbul'a getirildi ve burada Yetimler Yurdu dediğinden Darül Eytam'da, kalemi açalım. Çocukların korunması burada sağlandı. Yani Osmanlı'da ciddi bir yardımlaşma anlayışı, zaten o kültür vardı. Devlet bu kez bunu üstlenerek emeklilik sistemiyle de emeklilerini, yaşlarını korumaya, onlara belli aylıklar bağlayarak hayatlarını rahat ettirmeye çalıştı. Tekaüt sistemi. Herkesi kapsayan bir sistem değil ama bu. <clears throat> Yani Osmanlı'da üst düzey memurlukları kapsayan bir düzendi. Ve belirli bir maaş karşılığı memurlar işlerini bıraktıktan sonra, emekli olduktan sonra da hayatlarını sürdürmeye çalıştılar.
Yalnızca ordu ve mülkiye sınıfının emeklilerine, o da üst kesimlere. Bunların haricinde bunların ölen olursa dul ve yetimlerine de maaşlar bağlandı ki bu da ölen memurun ailesini koruma adına önemli gelişmelerden biriydi. Askeri ve sivil memurlar dışında dul ve yetimler de kapsayacak şekilde emekli sandıkları kuruldu. Emekli sandıkları da bir yardımlaşma sandığıydı. Buranın işte ihtiyaç sahiplerine, dul ve yetimlere buradan memurlara maaşlar ödendi. Memurların kalanlarına. Evet, maaş bağlama uygulaması Tanzimat'la birlikte ortaya çıkmıştı. Bu kapsam genişletilerek Abdülhamit döneminde devam etti. Yani daha önce uygulanan sistem Abdülhamit'in icadı değil, daha önce vardı. Bu dönemde de uygulandı. Ortada kalan eşe, hizmetçilerine varana kadar devlet memurlarının ailelerine bakmaya devam etti. Böylece onlara maaş bağlayarak devlet onların sorumluluğunu yerine getirdi bir yerde de. Bununla ilgili sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde kurulan sosyal yardım kurumlarından biri değildir? Darülaceze, Hilal-i Ahmer, Darüşşafaka, Darülfünun, Darül Eytam. Şimdi Darülfünun'un kalemi açtık. Bir üniversite değeri, yüksek öğretim kurumu, üniversite ayarında bir okul olduğunu söylemiştik. O zaman Darülfünun'un varlığı sosyal kurum olarak değil, eğitim kurumu olarak kabul edilir. Burada sosyal yardım kurumu sormuş. O yüzden cevap Denizli olur. Peki. Osmanlı'da sosyal kurumlar, sosyal yardımlaşma bu şekilde devlet tarafından üstlenilirken daha önce adını andığımız, aslında kısaca bahsettiğimiz bir belge var. Sened-i İttifak. Şimdi <clears throat> demokratikleşme çabasında ona da bakalım. Ayanlar diye bir zümremiz vardı. Ayanlar Osmanlı'da belli bölgelerde toprağı, siyasi gücü, hatta askeri gücü ele geçirmiş kişiler. Bunlar Osmanlı merkezi otoritesinde zayıflatıyorlardı. Çünkü Osmanlı merkezi otoritesi zaten zayıflamıştı. Ayanların toprağı, ekonomiyi, siyaseti ele geçirmesi merkezi otoritenin taşradaki varlığını sarstı. Ve padişahlar kimi zaman ayanlarla işbirliği yapmak zorunda kaldı. <clears throat> Hatırlarsanız 3. Selim tahttan indirilip Kabakçı Mustafa ayaklanmasıyla Nizami Ordusu dağıtılmıştı. Yenilikler kesilmişti. Bunlardan Alemdar Mustafa Paşa İstanbul'a gelerek 3. Selim'i tekrar tahta çıkartmak istedi. Ama 3. Selim'in cesediyle karşılaşınca yerine 2. Mahmud'u tahta çıkartmıştı. Ve 2. Mahmud Alemdar Mustafa Paşa'yı kendine sadrazam olarak atayınca padişah da ayanlar arasında önemli bir belge.
Senedi İttifak imzalandı. Şimdi Senedi İttifak padişahın ayanları tanıyıp anlaşma yapması demek. Hoş bir durum değil. Osmanlı padişahı ayanları tanımak zorunda değil. Ayanlar Osmanlı padişahına itaat etmesi gereken yerel güçlerdi. Ama itaat etmedikleri gibi padişah otoritesini sarsıcı bir eylemde bulundular ve padişahlar bu anlaşmayı yaptılar. Yani padişah dedi ki siz bana yardım edin, ben de sizi tanıyayım. Padişahın yardım istemek gibi bir durumu yoktur. Padişah emreder, geri kalan itaat eder demiştik. Ayanlar da padişaha itaat etmeleri gerekirken ona şu şartı koşuyorlar. Biz sana yardım edelim ama sen de bizim varlığımızı tanı. Bu padişah otoritesini elbette sarsacaktır. Bunu yapan da Alemdar Mustafa Paşa aslında bir ayandı. Ayanlığı sadrazamlıkla pekiştirdi ve sadrazam olan Alemdar Mustafa Paşa küçük yaştaki, genç yaştaki 2. Mahmud'u ikna ederek ayanların bu şekilde tanınmasını sağladı. Sened-i İttifak'ın imzalanmasıyla 1808'de ayanlar artık resmiyet kazanan Osmanlı padişahıyla birebir anlaşma yapacak kadar güçlenen kişiler haline geldi. Ne var maddelerine bakarsak? Ayanlar padişahın emirlerine uyacaklar. Zaten devlete hizmet eden biriyseniz padişahın emirlerine uyma konusunda herhangi bir itirazınız olmamalıydı. Ama bunu bile söylemek padişah otoritesinin sarsıldığını gösterir. Sadrazam senedi ittifak uygun olan emirleri ayanlar tarafından yerine getirilecek. Yani sadrazam da emir verirken senedi ittifaka göre emir verecek. Buna uygun değilse ayanlar yerine getirmek zorunda olmayacaklar. Devlet tarafından ağır vergiler konulmayacak. Bu konuda eşit ve adaletli davranılacak. Yani vergi konusunda ayanlar devlete yaptırım uyguluyor, söz sahibi oluyorlar. Şöyle vergiler, böyle vergiler diyor. O yüzden vergiler konusunda da ayanlar devleti bir yerde sıkıştırıyor. İstanbul'da isyan çıkarsa ayanlar padişaha yardım edecekler. Zaten anlaşmaya 2. Mahmud'u ikna etme yöntemi olarak bu söylenebilir. Yani sana karşı herhangi bir Yeniçeri isyanı olduğunda ayanlar seni koruyacak. Sen de şunları tanır mısın gibi. Böylece padişah kendi varlığını, isyanlar karşısında kendi otoritesini koruyabilmek adına Sened-i İttifakı ve bu maddeleri kabul etmek zorunda kaldı. Böylece önemine bakalım. Sened-i İttifak sayesinde ayanlar hukuki bir statü kazandılar. Varlıklarını padişaha kabul ettirdiler. İlk defa padişah kendisinden başka bir gücün varlığını onayladı, kabul etti. Yani padişah, ben padişahım ama benden başka bir güç daha var, ayanlar ve bunu da imzalıyorum gibi bir anlayışa gitti. Bu da Osmanlı padişahının merkezi otoritesini illaki sarsacak. Bu şarttaki bir padişah için çok güçlü diyebilir miyiz?
Ayanlara söz geçiremeyecek kadar zayıf durumda Osmanlı merkezi otoritesi, Osmanlı padişahı yapısı. Osmanlı padişahı senedi ittifakı imzalayarak bunu da bir yerde gösterdi, kabul etti. Hatta şöyle söylemiştik, bunu da ekleyelim. Senedi İttifak İngiltere'deki Magna Carta'ya benzer. Orada İngiltere Kralı feodal beylerle anlaşmış, tanımıştı. Bizde de padişah ayanlarla anlaştı. Ayanların varlığını kabul etti. Var olan ayanların varlığını belgeyle onayladı. Bu anlamda kabul etti. Peki, bugünlük bu kadar. Bir başka dersimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla, hoşça kalın.